Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte brokhaven kod vereceğim size. Kodlarımızı girelim. elli sekiz elli sekiz sıfır otuz sıfır otuz altı sıfır otuz altı elli iki otuz beş bir arkadaşlar. Birinci kodumuz bu. Böyle bir Türk tişörtü geliyor arkadaşlar. Şimdi size alt kodu vereceğim. elli bir doksan bir elli bir doksan bir otuz dokuz dört lan dört altmış üç beş. Alt kodumuz da bu arkadaşlar. Bir tane daha üst kodumuz var arkadaşlar. on otuz üç kırk altı doksan bir kırk altı doksan bir arkadaşlar. sıfır doksan dokuz. İkinci kodu, üçüncü kodumuz da bu arkadaşlar. Böyle bir forma geliyor. Böyle bir şey arkadaşlar. Üçüncü alt kodumuzu vereceğim size şimdi. Üçüncü alt kodumuzu veriyorum. elli üç yüz on altı doksan üç doksan üç seksen dört yazıyoruz arkadaşlar. Böyle bir üstümüz de var. Alt demişim işte, üst. Böyle bir üstümüz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Üstünde Türkiye'm yazan böyle bir üstümüz var. Gördüğünüz gibi böyle kodlarımız var arkadaşlar. Ben bu kodları buldum, yaptım arkadaşlar. Saç kodunu istiyorsanız bu videoya tam beş like gelsin arkadaşlar. Yok, on beş like. yirmi like bekliyorum sizden arkadaşlar. Kıyafet kodlarının devamı için sizden bir yirmi like istiyorum. Arkadaşlar, ailemiz hızlı hızlı büyüsün. beş aboneyiz arkadaşlar. Lütfen bir büyüyelim artık yani. Böyle bir on on beş abone olalım. Çok az aboneyiz. Evet. Çok az aboneyiz. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Devamını istiyorsanız yarın gelecek. Bay bay.